Zaman eşyaları eskitir ama hatıraları asla. Bu kazma ve balta rahmetli babamdan kalan emanetler. Sapları kırılmış, demir zamanla pas tutmuş ama her biri bir ömrün izini taşıyor. Bu emanetleri yeniden kullanılır hale getirmek için yola düştük. Demiri ateşte yoğuran, alın teriyle suyunu veren, balyoz sesini kulaklarına ninni yapan Hasan Usta'nın yanına geldik. Babadan oğula dört yüz yıl olmuş. Emekleriyle ve severek demire şekil verip insanların hizmetine sunmuşlar. Ve geçimlerini bu işten sağlamışlar. İstenildiği takdirde yaptıkları veya tamire gelen ürünlere sap da takıyorlar. Yaptıkları işi o kadar benimsemişler ki her bir santimine benliğini katmışlar. Bu nedenle seri üretime geçmek istememişler. Pazar ağı ve müşteri kitlesi fazla olmasına rağmen. Genelde sipariş usulü çalışıyorlar. Arta kalan zamanlarda dükkanlarının ihtiyaçlarına göre ürün üretiyorlar. Zanaatkar olmanın bütün özelliklerini taşıyan baba oğul, usta çırak ilişkisi içerisinde boynuz kulağa geçene kadar durmadan üretmeye devam edecekler. Harika bir işçilik, muhteşem bir ağırlamanın sonunda ürünlerimizi teslim aldık. Ustamızın ellerine sağlık. Babamdan kalan aletleri yenileyip kullanmak, bu sevinci yaşamak içimize bir nebze de olsa huzur verdi. Hayat devam ediyor ve devam edecek.